Dersimiz Asa'yı Musa kitabından yedinci mesele. Denizli hapsinde bir cuma gününün meyvesidir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma emrus saati illa kelemhil besarı ev huve akrab. Kıyametin gerçekleşmesi ise göz açıp kapayıncaya kadar yahut ondan daha yakındır. Ma halkukum ve la ba'sukum illa ke nefsin vahide. Sizin yaratılmanız da diriltilmeniz de tek bir kişinin yaratılıp diriltilmesi gibidir. Fenzur ila asar rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zâlike lemuhyil mevta ve huve alâ külli şeyin kadir. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine, yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Bunu yapan elbette ölüleri de öylece diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Bir zaman Kastamonu'da Halık'ımızı bize tanıttır diyen lise talebelerine geçmiş altıncı meselede mektep fenlerinin dilleriyle verdiğim dersi Denizli hapishanesinde benimle görüşebilen mahpuslar okudular. Tam bir kanaatı imaniye aldıklarından ahirete bir arzu hissedip bize ahiretimizi de tam bildir. Ta ki nefsimiz ve zamanın şeytanları bizi yoldan çıkarmasın. Daha böyle hapislere sokmasın dediler. Ve Denizli hapsindeki Risale-i Nur şakirtlerinin ve geçmiş altıncı meseleyi okuyanların arzularıyla ahiret şartının dahi bir özetinin beyanı lazım geldi. Ben de Risale-i Nur'dan kısacık bir özetle derim. Nasıl ki altıncı meselede biz yaratıcımızı arzdan, semavattan sorduk. Onlar da fenlerin dilleriyle güneş gibi yaratıcımızı bize tanıttırdılar.
Aynen biz de ahiretimizi başta o bildiğimiz Rabbimizden, sonra Peygamberimizden, sonra Kur'an'ımızdan, sonra diğer peygamberler ve mukaddes kitaplardan, sonra meleklerden, sonra kainattan soracağız. İşte birinci mertebede ahireti Allah'tan soruyoruz. O da bütün gönderdiği elçileriyle ve buyruklarıyla ve bütün isimleriyle ve sıfatlarıyla evet ahiret vardır ve sizi oraya sevk ediyorum buyuruyor. Onuncu söz on iki parlak ve kesin gerekçelerle bir kısım isimlerin ahirete dair cevaplarını ispat ve izah eylemiş. Burada o izahla yetinerek kısa bir işaret ederiz. Evet, madem hiçbir saltanat yoktur ki o saltanata itaat edenlere mükafatı ve isyan edenlere cezası bulunmasın. Elbette idare ve terbiye etme derecesinde ebedi olan saltanatın o saltanata iman ile bağlanıp itaat ile emirlerine teslim olanlara mükafatı ve o lezzetli saltanatı küfür ve isyanla inkar edenlere de cezası olduğunu o rahmet ve güzelliğe, şerefe, yüceliğe layık bir tarzı olacak diye Rabbül Alemin, alemlerin Rabbi ve Sultanü't Deyyan, mükafat ve cezayı hakkıyla veren sultan olan Allah'ın isimleri cevap veriyorlar. Hem madem güneş gibi, gündüz gibi yeryüzünde umumi rahmet ve kapsamlı bir şefkat ve ikramı gözümüzle görüyoruz, değil mi? Yeryüzünde güneş gibi, gündüz gibi e, umumi, yani herkese verilen Allah'ın bir rahmetini, bir merhametini ve kapsamlı bir şefkatini, yani hem yaratmış hem de her şeyin rızıklarını veriyor, hayatlarını devam ettiriyor, sıkıldığı zaman yardımlarına sebepleri, hadiseleri gönderiyor. Gözümüzle görüyoruz. Mesela o rahmet her baharda Umum ağaçları ve meyveli nebatları cennet hurileri gibi giydirip, süslendirip, ellerine her çeşit meyveleri verip, bizlere uzatıp, haydi alınız yiyiniz dediği gibi. Yani ağaçlar ne yapıyorlar? Dallarıyla her birisine böyle çeşitli meyveler alınız, yiyiniz, buyurun diyor değil mi bizlere? Ye, yani haddinden ziyade, yani sayamayacağımız kadar ihtiyacımızın daha fazlasıyla o yiyecekler, o meyveler bizlere buyurun diyor. O meyveli umumi ağaçları, nebatları cennet hureleri gibi giydirip, süslendirip, ellerine her çeşit meyveleri, her çeşit yiyecekleri verip, bizlere uzatıp, haydi alınız yiyiniz, e, yiyiniz e, deyip süslendirip, giydirip, ellerine her çeşit meyveleri verip, bizlere uzatıp, e, yiyiniz dediği gibi, zehirli bir sineğin eliyle bizlere şifalı, tatlı balı yedirdiği ve elsiz bir böceğin eliyle en yumuşak ipeği bizlere giydirdiği gibi, bir avuç kadar küçücük çekirdeklerde, tohumcuklarda binler batman gıdaları bizim için saklayan ve ihtiyat zahiresi olarak o küçücük depolarda yerleştiren bir rahmet, bir şefkat elbette hiç şüphe olamaz ki bu derece nazikçe beslediği, bu sevimli ve memnunluk ve borçluluk duyup ibadet eden müminleri, mümin, müminleri idam etmez. Belki onlara daha parlak, e, rahim, e, daha parlak rahmetlere ulaştırmak için dünya görevlerinden terhis eder diye Rahim ve Kerim isimleri sualimize cevap veriyorlar. El cennetu hakkun diyorlar. Cennet haktır, gerçektir diyorlar. Hem madem biz gözümüzle görüyoruz ki bütün mahluklarda ve yeryüzünde öyle bir hikmet eli işliyor ve öyle bir adalet ölçüleriyle işler dönüyor ki Aklı beşer onun fevkinde düşünemiyor. Mesela insanın binlerce organlarına takılan hikmetlerinden yalnız bir küçük çekirdek kadar kuvve-i hafızasında tarihçe hayatını ve onunla ilgili hadsiz hadiseleri o kuvvecikte, o hafızada yazıp onu bir kütüphane hükmüne getirip ve insanın mahşerde muhakemesi için açılacak olan amel defterinin bir küçük senedi olarak her vakit hatırlatmak sırrıyla her her insanın eline vererek aklının cebine koyan ezeli bir hikmet ve bütün masnuatta gayet hassas ölçülerle azalarını yerleştiren mikroptan gerge, gergedana, sinekten simurga kuşuna, bir çiçekli nebattan milyarlar, trilyonlarla çiçekler açan bahar çiçeğine kadar israfsız ölçülerle bir uygunluk, bir denge, bir intizam, bir güzellik içinde masnuatı güzel bir sanat yapan ve her bir canlının hukuku hayatını mükemmel ölçü ile veren iyiliklere güzel neticeler, fenalıklara fena neticeler verdiren ve Adem zamanından beri azgın ve zalim kavimlere vurduğu tokatlarla kendini pek kuvvetli hissettiren sonsuz bir adalet elbette ve hiç şüphe getirmez ki güneş gündüzsüz olmadığı gibi o hikmeti ezeliye, o evveli olmayan hikmet, o ebedi adalet de ahiretsiz olmazlar ve ölüm de en zalimlerin ve en mazlumların e, mazlumların bir şekilde e, gitmelerindeki sonu olmayan dehşetli bir haksızlığa, adaletsizliğe ve hikmetsizliğe hiçbir şekilde müsaade etmezler diye hakim ve hakem, adil ve adil isimleri bizim sualimize kat'i cevap veriyorlar.
Hem madem bütün canlı mahlukların elleri yetişmediği ve iktidarları dairesinde olmayan bütün ihtiyaçlarını, bütün doğal isteklerini bir nevi duada bulunan doğal yeteneği ve doğal zorunlu ihtiyaçlarını istedikleri vakitte gayet merhametli ve işitici ve şefkatli, görünmeyen bir el tarafından verildiğinden ve iradesi olan insanların dualarının, özellikle seçkinlerin ve nebilerin dualarının on adetten altı yedisi hilaf-ı adet olarak, kural dışı olarak makbul olmasından kesin anlaşılıyor ki her dertlinin ahını, her muhtacın duasını işiten ve dinleyen perde arkasında bir işitici ve cevap verici var. Bakar ki en küçük bir canlının en küçük bir ihtiyacını görür ve en gizli bir ahını, bir ihtiyacını işitir, şefkat eder. İcraatı ile cevap verir, memnun eder. Elbette ve herhalde hiçbir şüphe ihtimali kalmaz ki mahlukların en ehemmiyetlisi olan insanların en ehemmiyetli ve umumi ve bütün kainatı ve Allah'ın bütün isim ve sıfatlarını alakadar eden ebedi ahirete ait dualarını içine alan ve insan insanın e, insanların güneşleri ve yıldızları ve kumandanları olan bütün peygamberleri arkasına alıp onlara duasını amin, amin dedirten ve ümmetinden her gün mütemadiyen her ferdi hiç olmazsa kaç defa ona salavat getirmekle onun duasını amin, amin diyen ve belki bütün mahlukat o duası, mahlukat o duasına iştirak ederek evet ya Rabbena istediğini ver, biz de onun istediğini istiyoruz diyorlar. Bütün bu reddedilmez şartlar altında ebedi olan ahiret ve saadet-i ebediye için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mahşerin Mahşerin e, gerektirici esbab-ı mucibesinden e, diriltilmenin e, gerektirici cevaplarından yalnız tek duası cennetin olmasına ve baharın icadı kadar kudretine kolay olan ahiretin icadına kafi bir sebeptir diye Mücib ve Semi ve Rahim isimleri bizim sualimize cevap veriyorlar. Rıza-i Teala Fatiha.